UEFA Şampiyonlar Ligi'nde heyecan devam ediyor. Bundesliga'nın en iyi ekiplerinden Borussia Dortmund sahasında Portekiz temsilcisi Sporting Lisbon'u ağırlıyor. Borussia Dortmund Sporting Lisbon maçı bugün saat yirmi kırk beşte Tabii ve T R T bir'de. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde büyük heyecan devam ediyor. Hollanda futbolunun dev takımlarından P S V, Kolo Muani ve milli futbolcumuz Kenan Yıldız gibi isimleriyle dikkat çeken Juventus karşısına çıkıyor. Kıran kırana geçecek bu mücadelede tur kimin olacak? P S V Juventus maçı bugün saat yirmi üçte Tabii ve T R T bir'de.
UEFA Şampiyonlar Ligi'nde playoff maçlarının heyecanı T R T Spor'da yaşanıyor. Her maçta ayrı bir hikayenin yazılacağı Devler Ligi'nde maçlar aynı anda oynanacak. Real Madrid Manchester City, P S V Eindhoven Juventus, Paris Saint-Germain Brest karşılaşmalarından canlı bağlantılar, anlık goller ve tüm detaylar UEFA Şampiyonlar Ligi özel dönüşümlü yayında. Veli Yiğit ve Serdar Kelleci ile UEFA Şampiyonlar Ligi özel dönüşümlü yayın bu akşam yirmi iki kırk beşte T R T Spor'da.